Sevgi Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Öncelikle biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Hemen böyle bir Sevgi Hanım'ı tanıyarak başlamak isteyeceğim. Sevgi Hanım kimdir ve bu sektörle tanışma hikayeniz?
Merhabalar, ben Sevgi Lepter, yirmi bir yaşındayım. Kocaeli'de doğdum, büyüdüm ve altı yaşından beri bu mesleğe merakım var ve sürdürüyorum da. Küçük bir butik dükkan açmamız, yani açmak nasip oldu bize. İnşallah devamı gelir başarılarımızın.
İnşallah çok da keyifli bir yer kurmuşsunuz. Bence bölgedeki açıklığı da gidermişsiniz aslında.
Evet, yani bu bölgenin şu an böyle bir ihtiyacı vardı. Biz de bu bölge ihtiyacını giderdik.
Evet. Biraz lezzetlerden bahsedebilir miyiz efendim? Ne gibi lezzetler var?
Yaş pastamız, kuru pastamız, petifür ürünlerimiz var. Onun haricinde sütlü tatlılarımız ve sabah kahvaltı çeşitlerimiz mevcut. Poğaça, simit, börek gibi, soğuk içecekler gibi ürünlerimiz mevcut.
Bu başarıyı niye borçluyuz? Sağlık işi yapıyorsunuz. Olmazsa olmazlar mutlaka vardır.
Mutlaka hijyen, temizlik ve asla kendi yemeyeceğimiz bir ürünü başkasına vermemek.
Dürüstlük aslında. Ya bunu söyleyebiliriz. Seviyorsunuz da mesleğinizi efendim. Bir aile işletmesi burası.
Evet, çok seviyorum ve inşallah başarımız devam eder.
İnşallah toplu servisler de var. Bu arada toplu siparişler de alıyorsunuz.
Evet, toplu sipariş ve paket servisimiz de mevcuttur. Hepinizi bekliyoruz.
Gelsinler bir çayınızı bir kahvenizi içerler. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim. Başarılarınız daim olsun. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. İyi günler.